Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir yayıldım ki sormayın. Zaten gözlerim çift çift görüyor çünkü göz kapak ameliyatı olmuş bulunmaktayım. Ve bunun içinde diğer kanalımda çok güzel bir vlog çektim. Bu süreç nasıl işledi, işte nasıl oluyor diye. Diğer kanala yükledim. Bu kanalda da Neslihan Şirin'e yükledim ama bu kanalda da Neslihan Şirin Hayat kanalında da topluluk kısmında linki var. Zaten yorumlara tekrar atarım falan. İşte böyle birazcık bu şekliyle efendim sizlere video çekiyorum. Şimdi şurada e, evet saçım gelmiş. Şöyle alayım. Şimdi buralara soğuk buz etkisi yaratan bir krem sürüyorum. Üst kapağı ayrı sürüyorum. Size korkmazsanız göstereyim. <laughs> Biraz göstereyim. İlk bu videoyu Koç, Boğa, İkizler, Yengeci çekerken şu gözümün bantı henüz düşmemişti. Bu gözümün, bu gözümün düşmemişti. Şimdi bu bantta krem sürdükçe tabii yumuşuyor ve üç güne çıkacak demişti doktor. Hakikaten bantlar kendiliğinden böyle üzerine sürüyoruz kremi, kendiliğinden aktı gitti. Sizin göz zevkinizi daha fazla bozmayayım. Şöyle durayım. Onun sonrasında inşallah iyileşme süreci kısa sürer ve güneş gözlüklerinden kurtulurum. Evet, geldik efendim Aslan, Başak, Terazi, Akrep burcumuzu anlatmaya. Ocak iki bin yirmi ikiyi anlatıyoruz artık. Ben şimdi ilk videolarda karıştırıyorum. Kimi zaman iki bin yirmi bir, kimi zaman iki bin yirmi diyorum. Kusuruma bakmayın. Çünkü hani daha ağzım alışmadı çünkü iki bin yirmi ikiye. Ve efendim kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Ve tabii ki Instagram hesabım Neslihan Sirine'ye de hepinizi bekliyorum. Çünkü orada da çok güzel böyle her şeyi orada daha çok ve yoğun şekilde paylaşıyorum. Çok aktif bulunuyorum. Burada da çok aktif, orada da çok aktif. Hadi bakalım bu işin sonu ne olacak <laughs> bilmiyorum. Aktif aktif gideceğiz böyle. İnşallah yüz bine doğru geliyoruz yeni sene bana ve sizlere hayırlı olsun. Şimdi evet efendim kartlarımı zaten karıştırmıştım. Sevgili evet fincanları gördünüz. Aslan burcundan şöyle önümüze alalım. Bir başlayalım. Aslan sırasıyla şu, evet şu gördüğünüz Başak, Terazi ve Akrep sırayla ben buradan onları alacağım efendim. Ocak ayını anlatırsak Ocak ayı boyunca da tabii ki bir Venüs retromuz devam edecek ve Ocak ayı içinde bir de Merkür retrosu patlatıyoruz. Tabii ki evrenin E, bu matematiksel döngüsü içinde oluyor bunlar. Ben yapmıyorum, e, ne yazık ki mi diyeyim, şanslı mıyız diyeyim. Yani bunların da hepsinin yıldızların bir görevi var ve görevlerini ifa ediyorlar. Yüce Yaradan'ın izniyle tabii ki bizler de onlara uyum sağlayacağız. Ne diyeceğiz? Zenginlik bana nasıl gelir? Soracağız, bırakacağız. Hayatımı ihtişamla, mutlulukla yaşıyorum diyeceğiz. Evet, bu olumlamaları da sizlere ekstradan vermiş olayım. Hadi bakalım, şimdi hemen başlıyoruz efendim. Tabii ki bol bol güzelleri aldık, kabul ettik diye aşağıya mühürleyiniz efendim. Ve hemen abone ol tuşuna basıp ta bildirimleri açınız. Böyle benden video çektikçe ting diye yukarıdan size şey gelsin, bildirim gelsin. Hemen bir de olumlama çekiyoruz bakalım sevgili, çekemedik Aslan burcumuza. Kafası karışıkmış ama buna bir tane yapıştı. Bunda da kafası karışıkmış. Bunda da üstte de güvensizlik kartı var. Nedense böyle Aslan burcumuz Ocak ayı içinde bir güvensizlik mi yaşayacaksınız? Yollara gidiyormuş, yollara, yollara. Bunlar böyle yapışmışlar. Karma çıkıyor. Karmandan gelen bir şeyler yaşayacakmışsın. Yolu alalım. Evet, karmamdaki olumluları kabul ediyorum, olumsuzları evrene atıyorum diye bir olumlama yapabilirsin sevgili Aslan Burcu. Ve hemen bakıyoruz. Önce dedik ya, yollara gidiyorsun. Bak yollar çıktı. İsterseniz olumlamanızı okuyayım, ondan sonra efendim anlatayım. Evet, çıktığım bütün yolculuklarda sağduyulu ve güvenliyim. Hayat yolumda, e, kendi vizyonumda kişilerle karşılaşıyor, bolluk ve berekete kavuşuyorum. Hayat yolunda size ne gerekiyorsa onunla karşılaşacakmışsın. Bu uzun yolculukları ya da kısa ya da işte, e, anlata, anlattığı gibi efendim. Bir de hayat yolunu da anlatır bu yolculuk. Güzel bir yolculuğu anlatır. Şimdi bakalım. Bakın burada da yolculuk, atama tayin, şehir değiştirme, hiçbir şey olmazsa eşya taşıma, eşya. Yani hiçbir şey olmazsa böyle eşya taşımakları falan da anlatıyor yani bu kartlar çıktığı zaman da. Çok büyük bir Ocak ayında rekabetin var. Bu rekabet sana bir güç getirecek ama kontrolsüz enerjilerden ayrıyetten ayrı duruyorsun. Ve burada güzel bir şövalye var. Balık, yengeç, akrep, su grubunun o güvenilir, barışçıl bir yöntem izle diyor. Sana her şey güzelliklerle gelecek diyor. Çünkü burada kontrolsüz enerji, burada iki katı kontrolsüz enerji çıktığı için bir kart daha çektim. Onda da bu çıktı. Neden? Çünkü burada zalimlik görebilirsin. Ocağın sonuna doğru bir ortamda soğukluk görebilirsin. Bunlar da seni üzebilir. Onun için bir tane kurtarma operasyonunda Çıkana bakar mısınız? Ne diyor burada? Barışçıl olacaksın. Merak etme, sana kim ne yapmak isterse zarar veremeyecek. Lütfen bu Ocak ayını izleyin. Not alın bakın bu videolarımı. Burada ne çıkıyorsa e, gerçekten kartlar boşuna çıkmıyor. Diğer kanalda da zaten yükledim. Bir video yaptım iki bin yirmi iki Ocak ayını. Bunları da güzelce böyle izlersiniz efendim. Şimdi hemen açıyoruz bakalım sevgili Aslan Burcu, kontrolsüz enerjilerden hemen uzak duruyorsun. Büyük bir kartal, güç güç üstüne güç gitti Aslan Burcu'na. Açılmış bir yelpaze mi, şemsiye mi, ama yelpaze gibi hani böyle yazını yelleniriz ya. İşte bu da size yeni bir hayat, yeni kişiler getiriyor. Kocaman mantar var ama o kadar büyük ve onun önünde de üç rakamı var. Yeni hayata üç kalmış. Yani Ocak, Şubat, Mart gibi desek ya da bu ayın Ocak ayının üçü, on üçü, yirmi üçü ne dikkat ediniz efendim. Ee, burada yurt dışı işleriniz gözüküyor. Bunlarda bir aksama olabilir. İki tane anahtarınız çıkmış. Biri ev, biri arabaysa yani ikisi de çok önemli bu efendim. E, anahtarların ya da çözümsüz gibi görünen işlerinizin çözüme ulaşacağı e, şeyini alıyorum burada, yani böyle bir enerjisini alıyorum. Ve efendim Z harfi var, artı çarpı işleriniz var, artılar çarpılar çıkmış, e, U var. Güzel bir mum, böyle dilekleriniz var sevgili aslanlar. Ama şurada da dediğim gibi kartta çıkan gibi birine ters döneceksiniz Ocak ayı içinde. Öyle böyle bir ters döneceksiniz ki diyeceksiniz bir daha seni hayatımda istemiyorum bile diyebilirsiniz. Ha, barışırsınız sonradan, barışıklı onu bilemem ama burada aşağıda da yine çözümün bulunacağı bir el tokalaşma çıkmış. Büyük bir çam ağacı da görüyorum ya da köklü bir ağaç, yani çam ağacı zaten. E, yılbaşını geçireceksiniz. Tabii bu Ocak ayında daha izliyorsunuzdur şu an, belki geçirmediniz ama güzel bir yılbaşı geçirin inşallah. Bir de balon çıkmış ama nasıl bir balon biliyor musunuz bu balon? Böyle şey balon değil bu. Uçan balon. Hani uçuyor ya, içine sepete biniyorsunuz. Yeni diyarlar, yeni yolculuklar. <laughs> Gerçekten böyle güzel bir şeyler çıkmış efendim. Üç rakamından başka da burada bir e, sekiz ve yedi de görüyorum. seksen yedi ya da yetmiş sekiz ya da sekiz ve de yedi. Bunlara da önem verin diyorum. Haydi bakalım, haydi bakalım. Şimdi hemen bakıyoruz efendim.
Dedikodular var çevrenizde. Kontrolsüz enerjilerden biri de bu olabilir. Bakın dileğiniz oluşuyor bir kere. Bütün pıtır pıtır böyle hava baloncukları gibi her yeri kaplamış bir e, şey var. Nazar oluyorsunuz. Çok nazar oluyorsunuz. Dedikodular var. Kontrolsüz enerji. İstediğiniz terfi ödüller geliyor. Ocak ayından önce, yani bu Aralık sonu bile gelmiş olabilir. Hatta Ocak sonu. Yani böyle bir kimisi aslanlara son anda gelir, kimisine öncesi gelecek. A harfi gördüm ve müzikli bir yerlere gidiyorsunuz. Hayatı dibine kadar yaşama. Ocak ayında bir eğlenceler var. E, arabanız var ya da arabası olmayanlar güzel bir araba alabilir. Böyle e, kurallar olan, yani şey çıkmış, kurallar, yasalar, kuralları olan bir insanla karşılaşabilirsiniz ya da sizin kurallarınız var. Benim kuralım var, hop dur bakalım diyebilirsiniz. Dileğiniz de bu arada oldu bitti. Maşallah hala akıyor yerlere. Evet efendim, güzel güzel. Ee, e, hayırlı hayırlı işleriniz olsun sevgili efendim aslan burçları. Bir de burada nazara çok geliyorsunuz dedim çünkü iki üç tane de patlak patlak gözler çıkmış. Bunlara da dikkat edin diyorum. Geldik efendim, aldık kabul ettik deyin. Terfileri, ödülleri, güzel güzel hayat yollarına sevgili aslan burcu. Şimdi geldik sevgili başaklarımıza. Bir tane olumlama kartımızı açabiliriz. Bunda da kontrolsüz enerji çıktı. Kötü bir şey değil, çözüm bulunacakmış. Allah Allah, neden çıktı bu şimdi? Hemen bakıyoruz ve efendim şöyle koyuyoruz kartlarımızı. Sevgili Başak Burcu, bu arada rüyalar görüyorsun. Ocak ayında oluşulabilir ve su gruplarından önemli haberler alabilirsin. Önemli olayların olabilir ve e, su gruplarıyla alakalı arkadaşlıklar kurabilirsin. Yani yeni tanışıklıkların olabilir su gruplarıyla alakalı ve taşınma yaşayabilirsin. Sen de atama, taşınma, tayin, çünkü bir yolculuklar var bak burada ve bir kayıplarım oldu diyorsun. Bu kayıplarla birlikte ilerliyorum diyorsun ama öyle demeyeceksin. Kayıpların arkada kaldı. iki bin yirmi iki Ocak'ta yeni yeni oluşumlarında olacak ve burada sen çok tez canlıymışsın. Ocak başı gibi tez canlı olmuyorsun, sakin oluyorsun. Kontrolsüz enerjileri evrene gönderdim diyorsun ve burada çözüm kartının da olumlamasını okuyalım bakalım. Kendime olayları kavrama izni veriyor. Bana uygun düşen derecede sorumluluklarımı alaraktan maddi manevi çözüme kavuşuyorum. Ay ne kadar güzel. Çözüm, çözüm, çözüm. Sevgili e, Başak Burçlarına da güzel çözümler geliyormuş. Ve bu arada da e, sevgili Başak Burçları e, bolluk, berekete de kavuşacaksınız. Sadece tez canlı olmayın. Tez canlı olursanız böyle olayları çabuk ulaştırmak isterken Daha da geciktirebilirsiniz. Geldik efendim sevgili Başak Burcumuzun hemen açar açmaz bakın yol yol yola gidiyorsunuz. Bir at görüyorum. At kafası, vücudu ön iki ayak çıkmış, arka iki ayak yok yani yarım bir böyle at gibi. İşte bu da sizin muradınızın Ocak ayından itibaren bu iki bin yirmi ikide güzelliklere kavuşacağınız, paraya kavuşacağınız at murat demektir. Daha doğrusu ne diliyorsanız kavuşacağınızın yarısı oluşmuş, yarısı da Ocak'tan sonra ya da Ocak ayı içinde oluşuyor. Ee, yine efendim burada bir göz var. Size de göz nazar diyebilir. Benim üç dakikada nazarı çözüm videomu lütfen izleyin. Bir ağırlık. Aslanlarda da çıktı ama sizdeki nedir böyle beni çökerttiniz Başak Burçları. Ve burada bir helikopter, hızlı gelen bir haber. Ondan sonra ve çok güzel bir lamba görüyorum. Böyle bir aydınlanma yaşıyorsunuz siz. Daha önce bir kararmadaymışsınız, daha önce onları göremiyormuşsunuz ama güzel bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Bir helikopter, acil hızlı gelen bir e, sesle haber demektir. E, ve burada şimdi böyle toz bulutu gibi bir şey kalkmış. Hani böyle benzetmek gibi olmasın. Hani böyle o atom bombasının patladığı gibi böyle bir fırtına, bir e, tufan gibi kopacak bir bomba gibi bir toz bulutu kalkıyor. Ocakta aydınlanıyorsunuz. E, gerçekten bir çözüm olacak. Sizde de bir tane anahtar gördüm. E, kilidiyle beraber bu. Hani anahtar ama sanki kapı, kapı da gözükmüş. Aa, Başak Burcu. Halbuki sizlerde bu kadar esnemem. Ve çözüme kavuşuyor anahtar bir arabada demektir, bir evde demektir ama ucu daha çok ev gibi gözüküyor. Sanki böyle Ocak ayı içinde adım atacaksınız ya da mal mülk gibi de gözükebiliyor. Ee, ve efendim B harfi çıkmış, e, U ya da Ü. Ondan sonra şurada da bir ım, F, F ve T yan yana sanki. Hadi bakalım dilek tutun. Sevgili Başak Burcu'nun dilekleri oluşuyor mu? Dilekleri oluşuyor mu? Gayet güzel oluşuyor. Evet. E, bakın Başak Burcu'nu çok karamsarsın. İnanılmaz derecede içim çökerdi ama bu nazardan olabilir. Aa, aa, şimdiye kadar baktığım hiçbir burçta bu kadar esnemedim. Lütfen kendin kendine oku, büyüklerine okut. Burada böyle nazar seni devirmiş sanki, karamsar olmuşsun.
Ama çok güzel bir güvercin var. Bir küs olduğum biriyle bir barış var. Hanene bolluk var. Aa, Türkiye haritası çıkmış. Demek ki bakın bu, bu Türkiye dışına çıkmak da olabilir. Türkiye içinde bir yolculuk da olabilir. Yurt dışı olay işleriniz olabilir. Yok Başaklar. İnanılmaz derecede. Ay, ay, ay daha fazla bakamayacağım. Ee, nazar değdirenler de kendi yakınlarınız. Benim üç dakikada nazara çözüm videomu lütfen izleyiniz. Bir de orada on bir gördüm. bir, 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 bir inç olacaksınız siz. Yani on bir bakın. Bence on bir çok spiritüel bir rakam. iki tane bir, bir var. Yani sizle beraber bir yakınınız, çocuğunuz, evladınız, yani böyle bir şeyde bir inçliğe sanki oynayabilirsiniz. Gayet güzel. Ee, ve on bir, aa, on bir, yirmi bir, e, birli bir günlere, onlu mesela rakamlara, yirmi bire, otuz bire falan dikkat edin bu ayın. Olur mu sevgili Başak burçlarımız? Biraz gerçekten çöktüm yani, çöktüm. Şimdi görüyorum burada da Alaaddin'in lambası. Bakın Alaaddin'in lambası ovuşturulmayı bekliyor. Hayallerinizi besleyin. Hayallerinizin beslenmeye ihtiyacı var. Sevgili terazi burcumuza geldik efendim. Sevgili terazi burcumuzun da hemen kartlarına bir bakıyoruz bakalım. Ocak ayı içinde nelerle karşılaşıyor sevgili terazi burcumuz. Hemen baktık. Bir imparatoriçe terazi burcu, e, abartma, biraz fazla yemek yiyebilirsin. Mesela iştahın müthiş derecede açılabilir. E, ve terazide de nazar var. Hmm, bakın, Başak'tan geldik teraziye. Çok güzel müjdeli muştulu haberler geliyor size. Aldık, kabul ettik, yazın al-, alta bu videonun. Ve efendim bebek isteyenlere bebek, hamilelik isteyenlere hamilelik, devlet işlerinizde büyük bir bolluk bereket, kazanım, kazanç, bankalar, büyük fabrikalar, devlet işleri gibi hani böyle şeylerde de bir, e, güzellik var. Aşkla ilgili de var. Çünkü efendim burada bir imparatoriçe var, böyle kırmızı bir şal atmış. O terazi, sevgili terazi, sen de çok acayip bir şekilde nazara geliyorsun ya. Böyle bir şey olamaz ya. Nazarlardasınız. Evet, yalana dolana dikkat et sevgili terazi burcu ya. Bir, bir daha açayım. Muhteşem ötesi, muhteşem Süleyman çıktı. Şu yalan dolan kartının üzerine koyalım onu da. Ve çok güzel bir şekilde mucize mucize üstüne mucize terazi burçlarına geliyor. Olumlamanıza da bir bakalım.
Kader yüzünü güldürecek şekilde oluşuyormuş sevgili terazi burcumuz. Ve efendim kader yüzünü güldürecek şekilde oluşuyor. Kaderini belirlerken, kaderimi belirlerken sevgiyi, iyiliği, cesaret yolunu seçiyorum ve inşa ediyorum. Kaderim benim yüzümü güldürecek şekilde oluşuyor. Kaderim benim yüzümü güldürecek şekilde oluşuyor. Kaderim benim yüzümü güldürecek şekilde oluşuyor. Vallahi üç kere söyledim sevgili teraziler sizler için ve de dahi benimle bütün bu videoda olan burçlarda tekrar ederse çok çok iyi olur. Terazi burcu muhteşem mucize Ocak ayı içinde bir şey karşılaşıyorsun. Bilmiyorum. Şuraya bak, şuraya bak Allah aşkına. Bugün nedir bu sıçramalar? Kartlar bütün kahve oldu. Evet, her yerimiz kahve oldu. Evet, tertemiz bir, e, bir mal mülk geliyor, miras gibi. Toplu para gelebiliyor sana. Ve efendim burada çok güzel bir harita var. E, yurt dışı işleri. Bunlar ama senin plan, kafada böyle beyin, beyin çıkmış, beynin içinde yani böyle bir e, haritalar çıkmış yani. Ya da bu belirlediğin projeler ya da yolculuklar olabilir hayat yolunda gidebileceğin. Ve efendim e, bir gemi, ama bu gemi böyle yelkenli, kocaman şişmiş yelkeni yani sonsuzlukta sanki ya böyle açıklıkta çıkmış. Çok güzel, yol arkadaşlıkları çok güzel. E, ilahi yardım demektir bu. Yelkenli, yelkenliye ne yapar? Habire rüzgar üfler yani ilahi bir yardımı da anlatıyor. Ee, burada çok örselenmişsiniz, çok böyle e, üzülmüşsünüz, nazarlar var. Dedim ya benim üç dakikada nazara çözüm videomu izleyiniz efendim. Ve burada da bir e, mum çıkmış, dilekleriniz var, istekleriniz var. Para, para, para gibi. Bayağı da para gibi yani. Biliyorsunuz Ocak ayı boyunca Venüs retro sizin gezegen retro halinde olacak. Üstüne bir de Merkür retrosu gelecek. Enerjiniz bayağı düşebilir sevgili e, Venüs'ün çocukları. Bu arada sakın evlenmeye falan kalkmayın. Teraziler evliliği sever, boşanmayı da severler. Hani böyle maalesef evlilik ve boşanma ve ilişkiler evinin sahibi olduğu için. Şimdi burada dokuz rakamını görüyorum. yedi zaten sizin rakamınız, evinizin, e, zodyaktaki eviniz yedi. Terazi var. Terazi. Tamamıyla terazi dengede olmanız gerektiğini ve dengeli bir şekilde, e, gitmeniz gerektiğini gösteriyor. Ve uç noktada sakın retrolarda hareket etmeyin. Yaktım, yıktım, bitirdim demeyin, sonra pişman olursunuz. Evet. Ve şanı şöhret, parayı, ün, güç, bir aslan çıkmış, böyle kocaman bir güç çıkmış gerçekten. B harfi, B. Böyle kıvrılmış B harfi adında, soyadında F harfi ve, e, Rize'nin R'si. Haydi bakalım dilek tutun. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Başak'la terazi ölüyor nazardan. Hadi bakalım dilek tutun. Hoppa çevirdik. Dileğinizde bir sorun yok. Kafanızda soru işareti var yani. Dileklerde sorun yok. Oturmuşsunuz böyle sandalyeye sanki. Hani böyle oturmuşsunuz, düşünüyorsunuz. Oturak şekilde düşünüyorsunuz ama dileğiniz oluşuyor. Bence düşünürken şöyle bir şey yapın. Hayaller kurun. Bu hay- ama güzel hayaller. Bu hayaller size gelecek zaten. Şimdi de gıcık tuttu bu terazilerde bir şeyler var. İki e, yol haritası var. Yurt dışı işleri kesinlikle devlet işleri bayraklı. Evet, burada zaten kader yüzümü güldürecek şekilde oluşuyor diyorsunuz. Çok güzellikler var. Üç tane böyle bir şey çıkmış. Üç tane böyle bir insan çıkmış. Bir grup çalışması gibi. Yani sizin yanınızda bir de üç tane insan grup çalışmaları gibi bir şeyler yapacaksınız. Sevgili terazi burcu gayet güzel çıkıyor. Z harfi zenginliğiniz olsun. Hep yollar çıktı. Bakın gerçekten güzel yollarınız olsun. Daha size ben ne diyeyim efendim. Gayet güzel. Geldik, aldık, kabul ettik deyiniz. Başka bir şey demeyiniz. Benim üç dakikada nazara çözüm videomu da izleyiniz. Geldik sevgili akrep burçlarımıza. Hadi bakalım sevgili akrep burçları da hemen bakıyoruz bakalım. Ocak ayı içinde bir kutlamalara gidiyorlar. Ay onları çok etkiliyormuş. Su grubu olduğunuz için ayın her türlü hareketi sizi etkiler. Yani yeni ayı, dolunayı, her türlü hareketi ayın sizi etkiler. Ve burada E, kutlamalar, kutlamalara değecek terfiler, ödüller var. Bir barış var. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Boğa, başak, oğlak diyor. To- toprak grubundan güzel bir şövalye ve tanışabilirsiniz sevgili akrep kızları ve akrep erkekleri. Bakın bu, bu sizin bir şeyiniz de olabilir. Ne derler ona yani e, ortağınız olabilir, size yardımcı olabilecek bir insan olabilir ve ay burada Ee, sizlerin yeni ay ve dolunaylar sizlerin çok güzel bir e, bu ayın döngülerinde bir şeye kavuşacağınızı anlatır. Bu bir korku yok. Korkunun üzerine gideceğiz. Bu iki, belirsizlik yok. Kafanızda bir şeyleri netleştirin. Net, netleştiremiyorsanız salın kaderinize kendinizi, yani böyle rüzgara bırakın. Saldım gitti. Evet, akış, akışta olun, akışta. Ve bolluk, para, bereket de geliyor. Hemen bir bakıyoruz. Hoppa. Karar vermen gerekiyormuş. Bakın kararsızsınız dedim. Karar kartı çıktı hemen. Okuyoruz. Kararlarımı en doğru şekilde alıyorum. Hayat yolumda bilinçli olarak mutlulukla, zenginlikle ve neşeyle, ihtişamla ilerliyorum. Hoppa.
Ay, inanılmaz bir şey. Ay, inanılmaz çok güzel bir şey. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aa, niye topladım? Hayır, toplamıyorduk hiçbir burçta. Açık duruyordu. Şaşırdım. Çünkü güneş gözlükleri de var ya, böyle ne yapacağımı bilemiyorum. Gözlerde çift gördüğü için merhemden. Akrep çok ağlıyorsun. Şimdi her burç ağlıyor ama akrebim çok ağlıyormuş. Bak burada hepten döküldü, saçıldı. Şimdi burada çok güzel bir e, şey gördüm. Bir grup çalışmaları, kalabalık beş altı kişi böyle bir iş yapıyorsanız siz lider konumuna geliyorsunuz. Çünkü siz, sizin olduğunuz platform böyle yükselmiş. Yalnız o kadar gözü olanlar var. Gözü olanın gözü çıksın diyelim. Dört tane de göz var yani. Dört kişi var, dört göz, dört tane göz var ama şimdi bir kişide iki göz olduğuna göre dört kişide e, iki kere dört, sekiz göz olur. Ama bunların hepsi size kötü bakmıyor. Dört tane böyle yine iş yeriniz olabilir, çevrenizde olabilir. İnsanlar sizlere böyle olumsuz olarak da bakabilirler. Buna da dikkat edin. Ve efendim şöyle yapalım. Ku çıkmış, yeni hayat. Ku, N harfi var. Çok güzel bir palmiyeler, yazlık yerleri işaret ediyor. Hani kış girişindeyiz ama bu yaz çok güzel tatiller yapabilirsiniz. Bakın Ocak ayına bakıyorum. Bir de ağaçlar kökleri söyler. Bir N çıkmış böyle kökler, genler, N, Niğde'nin N'si çıkmış. U çıkmış, Urfa'nın U'su, S ya da Ş. Ondan sonra çok güzel şeyler var. Hani bak burada böyle pıtır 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 akan e, gözyaşlarınız da çıkmış. Hmm. Evet, zaten açtığımda birdenbire gözyaşlarınız da döküldü. Hadi bakalım dilek tutunuz. Evet. İki tane dilek var aklınızda. İkisi de oluşuyor. Bir de böyle burada altına böyle şey koymuşsunuz, bir kap koymuşsunuz. O kap böyle dolmak üzere, doluyor yani o kap sürekli. Doluyor. Damla damla akıyor gibi görüyorsunuz ama o kap dolacak. Ay, dilekleriniz olacak. Hayat yolunda dilekleriniz oluyor. Sevgili Akrep Burcu, çok güzel. Hemen bakıyoruz. Çok güzel bir rakamı çıktı. dokuz çıktı. Havada kalmış bir kalp çıkıyor. E bir de uzay mekiği gibi bakar mısınız böyle yukarı doğru. Siz terfi ve ödüller alıyorsunuz, hiç merak etmeyin. Çok güzel terfiler, ödüller size geliyor. Evle ve anahtar, ev ya da araba, anahtarlarla ilgili de güzel bir şeyler var ve bunun için de kutlama yapıyorsunuz. İşte bu kadar. Güzel bir Ocak geçirmeniz temennisiyle aldık, mühürledik deyin. Yazın efendim o videonun altına. Hoşça kalın.